Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonları, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali Nakliyat, Miraç Çakmakçı Kundura Ayakkabı Hastanesi katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Kamera çekimimizi yapan Hüseyin Köse kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Şu anda da yanımızda çok sevdiğim baba dostu, bir ihtiyar delikanlı, genç delikanlı diyelim, yaşlı bir amcamız var. Çınar daha doğrusu. Mekanımıza gelir ara ara. Kendisine dedik gelmişken bir yayına alalım, bir kendisinden dinleyelim. Eski Çınar gençliğinde ne yokluklar çekmiş, yeni gençler açısından hem bizleri de aydınlatmış olur. Fazla da söz uzatmadan bir hoş geldin diyelim Recep amcamıza. Recep amca hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
<coughs> Senden de Recep amca, seni izleyenler açısından kimsin, nerelisin, nerede doğdun?
Ben Rize'nin Kömürcü köyüne doğdum. Merkeze bağlı.
İsim soyisim.
İsmim Recep Yazıcı. İsmim Recep, soy ismim Yazıcı.
Yaş kaç oldu bu arada?
Yaş aşağı yukarı 1938 doğumluyum. Yaş 77 tamamıyla ama 76 diyelim aslına arasında. 77.
77.
Bu ondan ben tabii geç evlendim. İki ağabeyimden önce evlendim. Onlar bana izin verdi de gittim tabii evlendim Rize'de. Komşumuz vardı etrafımızda yani. Onların kızından seviştik. Verdik, kaçırdık tabii. O 17 yaşında, ben 21 yaşındaydım evlendikten sonra. Tabii ondan doğdu, çocuğumuz oldu. 6 tane çocuğumuz oldu. 3 kız, 4 erkek. Çocuklarım şimdi, kızlarım evli. Çocuklarım daha 3 tanesi benden ayrı, herkesi işi var, gücü var, çalışıyor. Bir tanesi benim yanımda okumuştu. Şimdi Büyükşehir Belediye'nin şirketinde çalışıyor.
Güzel maşallah.
Orada çalışıyor. O benim yanımda. O bekar tabii.
Evet, o tabii öyle olacak. Herkes
Ondan sonra ben ne yaptım? İstanbul'a geldim.
buraya.
İstanbul'dan gittik Rize'ye. Rize'den çay fabrikasına girdim. Ondan bizim amcamın oğlu Hamza vardı orada, Kisper'iydi. Bak bize dedi bir arkadaş lazım Ambarlı köyüne. Gelir misin? Niye gelmem dedim. Ben geceli gündüzü çalışırım fabrikada var diyelim. Gittim. Allah rahmet eylesin. O da ölmüş. Bana orada bir faydası oldu. Ondan oradan çalıştım. Ondan Muradiye'ye gittim. Muradiye'de çok çalıştım. Muradiye'de sevdiğim bir arkadaş vardı. Miras'ın babası Hasan Çakmak. Çok sevdiğim arkadaş. Dünyada bulunmaz eşiydi. Allah rahmet eylesin. O da ölmüş.
Evet.
O bize çay yapardı orada alım yerine şakalaşırdık, değişiyorduk. Muradiye'nin her kantarına çalıştım.
Unutamıyor insan değil mi?
Ya unutamıyor, unutamaz.
Yani böyle dostlukları, arkadaşı.
Çünkü onun, senin, o Hasan'ın yaptıklarını biz unutamazdık. Annen orada bize yemiş getiriyordu, salatalık getiriyordu, üzüm getiriyordu, şakalaşırdık. Kamil dayı vardı, onunla şakalaşırdık. Anladın mı? Babanla şakalaşırdık.
Niye İnsanlar, ne insanlar.
Neler ya, o eskiler aranıyor.
Evet.
Tabii ondan önce fabrikaya girmeden önce İstanbul'da çok çalışmıştım tuğla ocaklarına.
Yeni gençler bilmez.
Yani şimdiki çalışmaklara benzemez. Aşağı yukarı sabahtan kalkardık, akşama kadar tuğla yapardık babam rahmetli babam.
Allah rahmet eylesin.
Orada biz çalışırdık. Böyle ev, yurt yok, kulübe vardı. Böyle yerde bir banyo yapamazdık. Tenekeye koyduk, suyu ısıtırdık, giderdik. Bunda Allah'a yıkanırdık, banyo yapardık. Şimdiki şeyde ne var? Şimdi bir yere bir şey yok. Cennet memleket şimdi, cennet. Bunda eğer çalışamayan, geçinemeyen, ne bileyim, iş bulamayan bence yanlış konuşma deli derim ona.
Doğru, doğru, doğru.
Ona deli derim ben. Yani bu çok memleket cennet.
Öyle, öyle.
Bizim Türkiye'miz.
Tabii, tabii.
Bunu onun için çok çalışmışım ben.
Recep amca çayını iç, gene sohbeti yapalım.
Ha.
Afiyet olsun. Seni Recep amca çok seviyoruz. Herkes seviyor. Gerçekten.
Allah sizi de sevsin. Ümmeti Muhammed'i sevsin.
Amin.
Öyle bir beni sevmek olamaz. Herkes birbirini sevecek, birbirine kenetleyecek. Bu dünya böyledir.
Evet. Şimdi bu nedir biliyor musun? Yani yaşlı olsun, genç olsun. Yani yaşlı insanları zaman geliyor. Sen çocuktan çocuk oluyorsun, büyükten büyük oluyorsun.
Evet, evet.
Bu da Yaradanımızın emridir. Yani kişilere tebessümle bakmak, o da bir ibadettir. O da insan kendisini sevdirir yani bir insan olarak. Yani bunlar güzel şeylerdir. Şimdi bazı insanlar var, her insan sevilemiyor tabii. Niye? Adam farklı ahlak olsun, kişilik olsun. Yani çocukları icabında sevmiyor. Her bakımından. Yani onun için sevilmek güzeldir kısacası yani.
Şimdi biraz bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Çoklarını da duyuyorum yani.
Eski insanlar, eski sevgi, eski saygı şimdi yoktur.
Evet.
Bak.
Evet.
Hiç ben saygı yoktur. Neden biliyor musun? Şimdi insanlar biraz parayı gördüler. Eskiden böyle elbisesi yoktu. Ayağına bir çarıkla gittim ben okula bak. Okul okurken ilkokul çarık vardı ayağımda.
Evet. Güzel, güzel bunlar. Evet.
Şimdi biz o işleri yaşadığımız için insan değer, insan kıymeti biliyoruz. Ama şimdiki de bol yerde yaşamış, bol çeşede büyümüş. Onun için bilemiyor ama hepsi değil. İyisi de var, saygısızlığı da yapan var ama iyi değil böyle bir şey. Devamlı Cenab-ı Allah herkesi saygıyla sever.
Eskiyi arıyoruz yani.
Bu budur. Saygı yaparsan sevilirsin.
Eskiyi arıyoruz Recep amca. Çünkü eskiden ben çocukluğuma gittiğim zaman, çocukluğuma yani 49 yaşına girdim şu anda.
Ne dersin ya?
49 yaşındayım. Böyle o 30 sene geriye gittiğim zaman büyüklerin yanına doğru dürüst konuşamazdın.
Geçemezdin.
Ama güzel yani saygı çok güzel yani. Şimdi bak
Saygı yapanı Cenab-ı Allah da sever, Peygamberimiz de sever, Peygamberimiz hadisi de. Sevgi, sevgi, sevgi başka bir şey yok.
çocuklarımızı iyi yetiştirmek lazım, iyi etmek lazım.
İnşallah. Yalnız şu var.
İyi yetişmek için ana babaya bağlıdır. Ama etraf var ya etraf, etraftan çocuğunu biraz çekeceksiniz.
Doğru.
Çok çocuklar yaramazlık yapıyorlar.
Doğru Recep amca.
Etraflar biraz kötü oldu mu o iş iyi yürümez. Çekecekler. Benim ne arkadaşlarım vardı. Ben şimdi Rize'ye gittiğim zaman Muradiye hiç geçmeden gitmem.
Tabii.
Zaman yana giderim, arkadaşlar görürüm burada.
Zaten Muradiye kömürcüler eski babalarımız, dedelerimiz daha birbirine bağlıydı.
Zaten Muradiye'yle bizim şey bir köydüler. Bak o cami var ya yeni cami.
Evet. Evet, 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 evet.
O caminin iki kapısı vardı. Ben bilmem öyle derler.
Evet, tabii eski
İki kapısı vardı. Birisi bizim köy tarafından dere o şeyin arkasından geçerdi. Hastanenin arkasından. Haskolos.
Aslan, evet, evet, evet. Bir de köprü vardı zaten.
Evet.
Da o köprüyü ben hatırlarım çok eski.
Oradan. Şimdi dere geldikten sonra tabii yatak değişti. Öteye vurdu, beri vurdu. Camide mesela ayrıldı, köy ayrıldı. Oraların o şimdi o taraftaki o hastanenin yeri, caminin yeri, ne bileyim o aşağı yeri bizim köyün topraklarıdır hep.
Tabii, tabii. Ya o.
Şimdi ama şimdi tabii o geçti sizin köy tarafına, o önemli değil de gene aynı bir kardeşliğiz biz. Bizde öyle ayrım ayrı yoktu iki köyde.
Ya öyle şey olur mu?
Şimdi de birleşti iki köy, çok güzel oldu. Ben onu sevdim.
Tabii, tabii, tabii ya.
Ha, daha genişlenir. Yarın bir gün bir nahi olur, bir şey olur. Yani yapanlardan Allah razı olsun.
Recep amca gidiyor musun köye, memlekete gidiyorsun?
Şimdi memlekete pek niyetim yoktu. Zaten benim
Ha, herkes burada.
emekli olduktan sonra ben o kadar gittim ama kıymeti yok. Rahmetli hanım öldükten sonra daha hiç gittim. Gidiyorum ama şöyle gidiyorum. Cenaze oldu mu bizde? Onu da gidiyorum. Bak Adnan, dayımın oğlu Adnan evde vefat etti. Adnan ismi tanırsın.
Evet, Allah
Mustafa gitti. Ben gidemedim, rahatsız idi. Cenazelere gideriz. Bir şey ben gidip ne yapayım? Şimdi ben ona gittim mi bak bizim mahallede bir tane benim yaşlı adam yok.
Evet. Ne kadar az.
Bak, hiçbir tane yok.
Yani gel.
Amcamın oğulları yok.
Bir anda, şimdi Recep amca, lafını baldan kesiyorum. Kaç kardeşsiniz? Onu da evet.
Biz mi? Biz 8 kardeş esasında. 7 tane erkek, bir kız. En ufağımız kızdı. Şimdi bir de öyle Osman abim vefat etmiş. Allah rahmet eylesin gani.
Allah rahmet eylesin.
Ali abim rahmet etmiş. Tanıyorsunuz siz onları, eniştenizdi.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Ondan sonra benim büyüğüm Ömer elde, yakında elde Ömer abi. Yani biz şimdi 4 tane erkek olarak kaldık.
Dört tane.
Bir kız kaldı.
Allah size uzun hayırlı ömürler versin.
Yani, tabii.
Şimdi az önce, senden önce bir Karslı bir amcamız geldi. Söyledim ona kaç kardeşsiniz? 7 kardeşiz dedi. 7 kardeşten ben kaldım dedi. Böyle dedi, şeye veriyorum dedi. Yani camiye oraya buraya akıntıya, yani şimdi aklıma gelince Kafayı üşütüyorum yani diyor. Yani kardeş acısı olsun, ana acısı olsun, baba acısı olsun, arkadaş acısı olsun.
Doğrudur. Doğrudur.
Onun için bunları sağlıklarını da bilmek lazım. Keşke benim aklımdaydı. Ölen Ömer amcayla röportaj yapmaya çok düşünüyordum, istiyordum.
Teşhir, teşhir yapsaydın ona.
O anda evet, o anda yoğunluk oluyor, müşteri oluyor, fırsat yakalamıyoruz. Sonra hastalandı. Dedim evde röportaj yapayım. İşte olmadı. Kendisine hatta resim almıştık. Allah yerin mekanların cennet etsin. İyi insanlardı yani. Onun için ben gençlere şunu söyleyeyim. Her zaman değerlerinizi, kıymetini bilin. Babanız olsun, anneniz olsun. Arkadaş, herkes zaten kardeştir. Anlıyor musun? Öldükten sonra eyvah para etmez.
Etmez.
Sağlığını ben şimdi Recep amcayı niye ben yayına aldım? Çünkü ölüm var. Biz yıllardan beri bu çekimleri yapıyoruz. Arşive koyuyoruz. Yıllar geçtikten sonra dahi Recep amcayı torunları yeni hayata gelecek, torunları izleyecek şekli şemalini görmüş olacak.
Eşeği görmen icap eder.
Evet, benim dedem kimdi?
Bak
Görecek aynen canlı gibi. Bunları arşive koyuyoruz. Bunları onun için yapıyoruz. İnsanlara değer veriyoruz. Bunlar da güzel bir şeydir. Böyle bir yayınlar yapıyoruz. Recep amca, evet.
şimdi bak benim ölen hanımla da benim yayınım şeyimi çekmiş kameraya bizim İbrahim. O eskiden.
Evet.
Bizim o mezarlığa giden yol var ya.
He.
İbrahim bizim yani ufak damat benim orada bir çardak yapmış onun orası. Orada meyvesi var hadi İbrahim'in çok orası. Meyveli orası yapmıştı. Dedi abi gel burada sana kameraya bir şey çekelim. Ölen hanımla beraber orada hem gezmişik hem oturmuşuz sohbet etmişik.
Tamam.
Etmiş. Gittim tabii İbrahim şimdi şeyde oturuyor Samca'da.
Evet.
Dedi bir çıkarayım gör dedi. Dedim çıkarma dedim. Görürsen dedim ben olurum dedim.
Şimdi Recep amca gerçekten şimdi köyde de 2 gün önce İsmail Dilesan vardı da vefat etti.
Çıkartmadım. Evet, evet.
Allah rahmet eylesin. Yani acı olay. Bu kadın ölebilir, erkek ölebilir.
Tabii ya.
Yaradanımızın emri. Onun için teyzeyle güzel tabii günleriniz geçti ama takdir ilahi tabii ya. Ben mezarlığa gittiğim zaman görürüm seni. Devamlı mezarlığa gelirsin. Yani bu da güzel. Bu sevgiden kaynaklanan bir şey.
Tabii ki ya.
Evet. Recep amca seni de fazla yormak istemiyoruz. Gerçi oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Seni dünyanın her yerinden izliyorlar. Dünyanın her yerinden, Rize'de, Avrupa'da bir sürü arkadaşların, yeğenlerin var. Onlara ne söylemek istiyorsun son olarak?
Ya şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. İyi olsunlar. Güzel olsunlar. Komşularından iyi geçinsinler. Efendim anasına babasına hor bakmasınlar. Ve komşusundan iyi geçinen Allah da onu sever.
Evet.
Başka ne diyeyim ben yani? Bu.
Doğru, doğru. Recep amca,
Efendim.
sana ya sağlığın, sıhhatin yerinde ama bir armağanımız var. Kaplıca'ya, Afyon termal tesislerine bir hafta sıcak sulara seni gönderiyoruz. Gidersin oraya sıcak suya.
Teşekkür ederim.
Böyle iyicene bir kendini böyle keserlettir. Sıcak suya daha hiçbir hastalığı kalmaz. Bir hafta gidiş dönüşlü zaten bu ikramımızdır.
Teşekkür ederim. Ben.
Böyle çekim yaptığımız röportajlara sponsorlarımız var. Onlar bize hediye ediyor. Biz de röportaj yaptığımız kişilere hediye ediyoruz. Bunlar gider <laughs> güzel gitsin. Recep amca, sana güzel bir çiçek de armağan ediyoruz.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çiçekler solar ama sen solma.
Tabii.
Başka çiçeğimiz var, onu vereceğiz sana. Bu masamızın üzerindedir.
Teşekkür ederim.
Seni seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Sana sevgiler gönderiyoruz. Böyle elini öpüyoruz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Muhabbetimizi yapacağız.
Allah razı olsun.
Kameraya da bir el sallıyorsun Recep amca, yakışıklı bir el. Kameramana da teşekkür ediyoruz. Çekimlerin.